Bugün sizin için e, mercek altına aldığımız kaynak, İslam'ın kaynakları ve sahte mürşitlerin tehlikesi başlığını taşıyor ve oldukça kritik bir konuya odaklanıyor aslında.
Evet.
Dini bilgi söz konusu olduğunda neyin sağlam bir temel üzerine oturduğunu, neyin ise kişisel yorum, hatta belki yanılsama olabileceğini nasıl ayırt ederiz? İşte bu metin üzerinden bu önemli ayrımı biraz netleştirmeye çalışacağız. Hazırsanız e, başlayalım.
Kesinlikle. Günümüz bilgi çağında, yani özellikle dini konularda sayısız iddia, yorum ve rehberlik iddiasıyla karşılaşıyorsunuz. Her kafadan bir ses çıkıyor neredeyse.
Çok doğru.
İşte bu noktada sağlam ölçütlere sahip olmak e, hayati önem taşıyor. İncelediğimiz kaynak tam da buraya parmak basıyor. İslam düşünce sisteminde bir bilginin veya bir uygulamanın hani meşru kabul edilmesi için hangi temel şartları taşıması gerektiğine.
Kaynak bize İslam'da bilginin dört ana direği olduğunu hatırlatıyor. Bunlar kitap, yani Kur'an-ı Kerim, hı hı.
Temel.
Sünnet, yani peygamberlerimizin sözleri, uygulamaları ve tabii onayları. İcma, yani yetkin İslam alimlerinin belirli bir dönemdeki görüş birliği ve kıyas, yani mevcut delillerle benzerlik kurarak yeni durumlar hakkında hüküm çıkarma yöntemi.
Hı hı.
Metin, tıpkı bir hukuk sisteminin şey gibi, anayasaya ve yasalara dayanması gibi dini meselelerinde bu dört temel delile, yani edille-i şerriyeye dayanması gerektiğini vurguluyor. Bu dörtlü yapı bir nevi bilginin sağlaması gibi işliyor anladığım kadarıyla.
Çok doğru bir benzetme, evet. Bu yapı bilginin, bilginin keyfilikten uzak, doğrulanabilir ve nesiller boyu aktarılabilir olmasını sağlıyor. İşte tam burada metnin dikkat çektiği ilginç ve e, biraz da sorunlu bir alana geliyoruz.
Nedir o?
Kaynak, Fethullah Gülen gibi bazı çağdaş figürlerin veya onların tarihsel öncüllerinin bu edille-i şeria dediğimiz dört temel kaynağın hani çerçevesini zorlayarak veya dışına çıkarak rüya, ilham, kalp gözü yani kişisel sezgi veya içgörü gibi sübjektif, kişiye özel ve başkası tarafından doğrulanması mümkün olmayan tecrübeleri sanki herkes için geçerli dini delillermiş gibi sunduğunu belirtiyor.
Hı. Evet, özellikle bu rüya meselesi çok çarpıcı. Kaynakta bu kişilerin rüyalarında peygamberi gördüklerini ve ondan doğrudan talimat veya e, onay aldıklarını iddia etmelerine dikkat çekiliyor.
Aynen.
Metin de bu tür iddiaların tamamen kişisel deneyim olduğunu ve dışarıdan birinin bunu teyit etme imkanının olmadığını vurguluyor. Yani gerçekten öyle bir rüya görüldü mü?